Azra Cohen, İstanbul Üniversitesi Radyo Televizyon ve Sinema ile Ottawa Üniversitesi 3. Dünya Ülkelerine Yardım Ekonomisi bölümlerinden mezun çiçeği burnunda bir yazar. Okuyucuya içsel yolculuğun kapılarını açan üçlemesi Fi, Çi, Pi'nin ilk durağı Fi'dir. Fi ile çıkılan yolculuğun tek durağıdır Çi, sadece farkındalığa giden, değiştiren, mutlaka geliştiren bir yoldur bu ama sunduğu seks, macera, intikam, ihtiras sizi aldatmasın, zordur, diyor yazar. Cohen, verdiği bir röportajda ise Fi'nin yazılış amacını, çaresizlik ve ihtiyaç, çaresizlikten doğdu Fi, izlemek zorunda bırakıldığım adaletsizliği engelleyebilmek için o kadar çaresizdim ki neredeyse savaşa girecektim ve sonunda savaştığım o iğrenç şeye dönüşüp kesinlikle kaybedecektim, çünkü savaşlar savaşılarak kazanılmıyor, maalesef o kadar kolay değil ve ihtiyaçla büyüdü Fi, çünkü yazdıkça bir terapi gibi onardım kendimi, diye tanımlar. Yazara göre dünya büyük bir karmaşa içinde, fakat bu karmaşanın nedeni ne eğitim, ne işsizlik ne de parasızlık. Ona göre annelerin çok büyük bir hatası var, özellikle çocuklarını aşırı korumacı yetiştiren anneler, çocuklarına kimlik bilinci yüklemeyerek bireyselliğe erken yaşta uyanmalarını engelliyorlar. İşte bu kitap farkındalığını ortaya çıkarmaya çalışan dört ana karakter etrafında şekillenmiş bir eserdir. Kitabın ana karakterlerinden biri Can Manay, ülkede çok ünlü ve zengin bir psikolog. Televizyonlarda program yapıyor ve özel seanslarında kendine özgü tarzıyla ünlü. Acımasız ve takıntılı bir avcı, istediği ve açlığını çektiği şeyi elde etme pahasına her şeyini gözden çıkaracak kadar hırslı biri. Beraber olduğu kadınlarla buluşmasında rahatlık sağlayacak bir ev almak ister. Satın almak istediği eve bakarken yan evin bahçesinde dans eden bir kadın görür. Kelimenin tek anlamıyla çarpılır, işte ondan sonra, bu benden de öte bir tutku, diyerek tanımladığı dansçı Duru'ya aşkı başlar. Onu elde etmek için kendini kaybeder ve tüm kariyerini kaybetmek pahasına Duru'nun peşinden koşar. Fakat önünde çok büyük bir engel vardır, kendi yeteneği altına ezilen bir müzisyen olsa da gayet karizmatik ve yakışıklı müzisyen Duru'nun sevgilisi Deniz. Bu yeteneğinin altında ezilmemek için kendini esrara veren yetenekli bir müzisyen. Can Manay, Duru'ya yakın olmak için bu evi satın alır. Birkaç kere çiftleri yemeğe davet eder, Duru en sonunda Can Manay'ın kendisine olan ilgisini fark eder, fakat Deniz'e olan aşkı ağır basar. Rahatsız olsa da bu durumdan Deniz'e bahsetmez, fakat son zamanlarda Deniz'in esrara bu kadar çok bağlanmasından o kadar rahatsız olur ki aşklarında bir çatlaklık oluşur. Duru'ya olan bu ilgisi Can Manay'ı o kadar çok mahveder ki, sırf yakın olmak için projesi Deniz'e ona ait olan konservatuar açma teklifi götürür. Üniversitede hoca olan Deniz bu fikre o kadar çok sevinir ki, kafasında hazır olan projeyi gerçekleştirmek için hemen kolları sıvar, diğer taraftan Can'ın Duru'ya olan ilgisini hiçbir şekilde fark etmez, Deniz'in bu tavrından Duru çok rahatsız olur ve Can Manay hiçbir şekilde Duru'dan vazgeçmez, kendini kaybetme pahasına peşini bırakmamaya devam edecektir.
Romanın diğer ana karakterlerinden biri de Özge'dir, köşeye sıkıştırılmış olsa da, potansiyelini kullanarak bu savaşı kazanmaya çalışan bir savaşçıdır. Can Manay'a istemediği bir soru sorulunca piyasada istenmeyen bir gazeteci olmuştur. Yine de yenilmez ve bu basın aleminin en başındaki kişiyle irtibata geçer, insanların sahte yüzlerini ortaya çıkaran, Darbe adında bir magazin dergisi çıkarır. Yine de Özge sansürlenmeye devam edecektir, asla yenilmez ve savaşına devam eder. Kitabın en sevilen ve en bilgece konuşmalar yapan dördüncü karakterimiz Bilge'dir. Şanssız doğmuştur, fakat yine de hayatta kalmayı başarmıştır, annesi yoktur, Doğru adında otistik bir abisi vardır. Can Manay'ın psikoloji sınıfından oldukça başarılı bir öğrencidir, başkalarına ödev yaparak geçinmeye çalışan sıradan bir öğrencidir başlarda, sonra Can Manay'ın danışmanı olarak yaşamaya devam eder ve sonra Can Manay'ın yaşam enerjisi olur, ama nasıl? Deniz'in oldukça yetenekli ve tüm yaylı çalgıları çalabilen bir öğrencisi var, Ada, yeteneğine rağmen oldukça silik bir tip ve deli gibi denize aşık, gösterişli biri olmadığından dolayı hiçbir erkek tarafından fark edilmez, onu sadece tek bir kişi fark eder, Göksel, oldukça iri yapılı konservatuarda öğrenci bir balet, şans eseri Ada'nın müziğini dinlediğinde ona hayran kalır ve sapkınlık derecesinde Ada'ya bağımlı olur. Bu kitap herkes için yazılmadı, der kitap, farkındalığın ne kadar önemli olduğunu, hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığını, asıl değerli olanın bizim için önemsizleştirilmeye çalışıldığını fark etmiş ya da fark etmeye hazır herkes için yazıldı, gerisi ise hikaye, der.